Kimsenin olmadığı bir alan buldum. O yüzden hemen konuşmaya başlıyorum. Günaydın dostlarım. Güneşli sayılabilecek yumuşak bir Eskişehir gününden merhaba. Saatlerimiz 1.30 gösteriyor ve bu gezginci kız yine kendini sokaklara attı. Soğuk olsaydı da çok da umurumda olmazdı açıkçası. Karşıdan insanlar geliyor ama indirmeyeceğim kamerayı. Elimde bazı poşetler var. Şöyle bir oturayım önce de. Bir önceki vlogu izlediniz mi bilmiyorum ama o vlogda birkaç ürün almıştım. Erkek arkadaşıma aldığım sivit küçük geldiği için onun sivitini büyük bir bedenle değiştireceğim. Arkadaşıma aldığım doğum günü hediyesi de defolu çıktı. Videoyu izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur. Defo değil de etiketini söktüğümde siyah siyah oldu. Allah'ım neyse durun yürümeye devam edeyim. Oturmamın hiçbir anlamı yok. Erkek arkadaşımın sınav haftası, hatta sadece onun değil gerçekten Eskişehir'de okuyan öğrencilerin hepsinin sınav haftası. Sınavı 4'te bitiyor. 5 gibi falan o da merkeze gelmiş olur. 5'ten sonra onunla olacağım ama dediğim gibi o gelene kadar kendi kendime biraz vakit geçireceğim. Bunları değiştireceğim falan. Çok işimiz var. İlk durağımı anlatmayı unuttum. Dostlarım ilk olarak kırtasiyeye gidiyoruz. Burada bir kırtasiye var ve kırtasiye gerçekten uygun fiyatlıydı. Artline'ın bir kalemi hatta 20 liraydı galiba. Kendime yeni kalem almaya gidiyorum. Hava da gerçekten çok güzel. Ve bu aşırı ağır. Normalde yani bir kahve alıp Kanlıkavak'ta yürüyüş yaparım diye düşünüyordum ama elimdeki bu kadar ağırken yapabilir miyim bilmiyorum. Öyle yani. İşte geldim. İlk olarak bu ürünleri hemen değiştirmek istiyorum çünkü çok ağırlar. Bir an önce bu işi halledip güzel bir kafeye oturacağım. İlk Stradivarius'a gideyim de güzel bir gömlek bulayım çünkü o daha kafa yorucu bir iş. Zaten diğerinin sadece bedeni değişecek. Aslında Collins hazır buradayken bence direkt <laughs> beden değiştireyim. Yani benim kararlılık seviyesi de bu kadar. Şu an bütün mağazada X-Large bedenini arıyoruz ama yok. Şimdi Stradivarius'a gidiyorum çünkü bedeni bulamadılar. Onu ya iade ederim ya da işte öğleden sonra onunla gelirim. O bir bakar, değiştirmek isterse de değiştirir. Bunların hepsinde böyle bir sorun varmış. Bakın bu da var. Etiket yapıştırıldığında çekince böyle oluyor. Bakın benim aldığım gömlek buydu işte. Ama bu da aslında S beden ama bunun da şurası hafif böyle olmuş. Yok ya, sağlam bir gömlek değilmiş zaten. O yüzden güzel bir şeye bakıyorum şimdi. Ya kendisi resmi bir yerde çalıştığı için böyle işe giderken de giyeceği bir şey almak istiyorum. Bakın bu da tatlıymış aslında. Aa, rengi çok güzel. Kameradan ama rengi güzel çıkmıyor. Ama large bedenmiş. Şimdi şöyle beğendiklerimi size göstermek istiyorum. Böyle çok tatlı hafif crop gömlek. Bedeni de S. Bunu bir deneyeceğim. Zaten bana oluyorsa ona da olur. Sonra böyle yine rengi inanılmaz hoşuma gitmese de tatlı bir gömlek buldum. Ya açıkçası dedim ya, çalıştığı kurumda da giyebilsin istiyorum aldığım şeyi. Bir de şöyle sıradan ama bakın şurada hafif bir hareketliliği olan yine S beden tatlı bir ürün. Gayet hoşuma gitti. Bilmiyorum. Birlikte deneyip karar vereceğiz şimdi.
Dostlar anlayamadığım bir şekilde böyle pijamamsı hissettirdi. Aslında güzel bu arada dokusu falan ama biraz pijama gibi. Mesela bunu önü açık kullanması gerekiyor ama gayet hoş bence. Bu arada mantıklı bakın. Siyah bir pantolon şu an gerçi içimde atlet var yani bir şey olmaz, şimdi size göstereceğim. İçindeki şey siyah olsa gayet ceket gibi giyilmez mi? Aslında ceket gibi dediğim gibi olabilir. Hatta siyah bir şey alıp denesek mi? Dostlar bu da böyle oldu ya. Hiç istediğim gibi durmadı. Zaten bu imkansız. Çalıştığı yerde bunu giyemeyeceği için bu otomatik eleniyor da. Aslında tatlı yani baharda falan altına kot şortlu çok tatlı olabilecek bir gömlek. Ama şunun içine siyah bir crop ya da ne bileyim güzel bir şey bulup tekrar deneyeceğim bunu. İçerisine siyah böyle bir body buldum ve bence çok hoş oldu gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Böyle de kombinleyebilir. Dilerse önünü kapatabilir. Önünü kapattığındaki halini ben çok beğenmedim ama kapatırsa şöyle içine de atabilir. Ceket gibi de kullanabilir. Bence gayet hoş ya. Ben sevdim bunu. O zaman bununla değiştiriyorum dostlar. Şimdi Espark'tan çıktım. Kolezyum'a doğru gidiyorum. Yani orada herhangi bir kafeye otururum. Muhtemelen o kafede Arabica olur. Birazcık Bullet Journal'ıma yazılar yazacağım. Her an her yerden öğrenci çıkabilir. O yüzden şimdi kapatıyorum. Kafede konuşuruz.
What's it like inside your mind, my dear? And do you find it
Bullet Journal'ıma bir şeyler karalıyorum. İşte 2023 hedeflerimi yazdım. 2022'nin bana öğrettiklerini vesaire yazdım. Erkek arkadaşımı bekliyorum. Saat 4 oldu. Zaten onun sınavı da başlamıştır. Bir saat içinde o da gelir. Başka bir mekana geçeriz. Yemek falan yeriz yani. Yine açarım kamerayı.
terrifying me? You always
Saat 5'e geliyor artık. Ben Arabika'dan çıktım. İnanılmaz kalabalıktı zaten. Erkek arkadaşımın da sınavdan çıkmasına az kaldı. O da tramvaya biner gelir. O esnada ben de dedim ki yeter. Daha fazla burada oturmayayım. Gideyim biraz Takatoka bakayım dedim. Şimdi oraya gidiyorum. Dostlar önce bir Adax'a göz atayım diye buraya geldim. Aa, bu ne kadar tatlı bir şeymiş rengi. Ben şunu anladım ki bu sene bebe mavisine takmış bulunmaktayım. Bebe mavisi bir kazağım ya da sivitim olmazsa üzülebilirim yani.
Neyse bakalım ya. Ne kadar renkli bu yılın modası bu. Aslında bakın bu da tatlı ama rengi çok çıplak. Ben bu modelleri seviyorum. Bayağı crop güzel de durur aslında kotların üstüne falan ama bilmiyorum ya, rengi bana hiç hoşuma gitmedi. Bakın şu mankenin üstündeki siyah body bayağı güzel duruyor. Dostlarım, Adax'tan çıktım şimdi. Gerçek anlamda takı bakmaya gidiyorum. Artık takı bakacağım. Ya Stradivarius'ta çok güzel bir böyle yüzük seti gördüm. Aşırı beğendim ama yaklaşık 8 tane vardı ve 130 liraydı. Bilmiyorum ya. Biraz pahalı geldi açıkçası. Şimdi kendim bakayım, belki tek tek butiklerde, butik değil, bijüterilerde güzel bulurum. Espark'a geldik, şimdi yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Ben buraya geldiğimden beri hep fast food yiyorum ve bıktım biraz. Ama yine fast food yiyeceğiz muhtemelen. Neyse. Dostlar, şimdi bir durum güncellemesi yapayım dedim. Ortam inanılmaz kalabalık ve ses çok yüksek. Biz burada Barikat diye bir yer var. Oraya geldik, bir şeyler yiyip içiyoruz. Sonrasında nereye gideriz bilmiyorum ama dediğim gibi burası çok sesli olduğu için çok fazla konuşamayacağım. Çıktığımız zaman yine durum güncellemesi yaparım. Dostlar, bugün yediğim kızartma yetmiyormuş gibi. Ben bu tarz yerlerde böyle kızartma tabağı söylemeyi çok seviyorum. Aşırı hoşuma gidiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Zaaflarımdan bir tanesi şu patates kızartması.
Always let me know. You always let me go my way.
Saat 11 oldu. Bu arada yağmur atıştırıyor birazcık ve bu montum mahvolacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Hava da soğumuş bu arada ama hala kötü değil. Ay, insanlar geliyor. <laughs> Eskişehir'e ben bir ay önce falan da geldim ve o kadar güzeldi ki böyle her şey yılbaşı konsepti, böyle çok güzeldi. Bütün kafelere gidiyordunuz, işte çam ağaçlarıyla süslemişler falan. Ne oldu? Bu da utanıyor ya. Bakın. Bugün çok yedim. <laughs> Karnım çok ağrıyor. Ay, ya ne olacak, veletlerden mi utanacağım ya? Onlar kim ki?
You always let me know. You never let it show, my dear. You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3.